Minişler, çocuklar konuşuyor. İyi seyirler. Ve arkadaşlar bu konuşma videosu gibi bir şey de olabilir. Sadece burada küçükler e, konuşuyor. Neyse o zaman başlayalım. Herkese bir videodan da merhaba arkadaşlar. Ben, ben Buz. Ben Limonata. Ben Bulut. Ben Selam. Ben Melek. Ben de e, Gül. Bugün sadece çocuklar konuşma videosu ile karşınızda olacağız. Ve birisi daha geliyor. Geç kaldım mı? Hayır, kalmadın. Peki o zaman ben de yerime geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi video, videolar hakkında konuşmalar veya başka şeylerle konuşacağız. O zaman, pardon arkadaşlar, şuraya biraz şey yaptım. Neyse, bugün yani sadece konuşma videosu olacak ama e, yani konuşma videosu gibi bir şey olacak. Yani çok da konuşacak bir şeyimiz yok aslında. Geçen gün her şeyimize bakmıştık. Ama olsun yine de. Yine de çekelim dedik. Ve arkadaşlar ee, yirmi altı aboneye geldiğimiz için <clears throat> pardon, uyumuşum da. Ne yaptın ki dün gece? Sürekli sürekli konuşmak için bir şeyler düşündüm. Neyse. Neyse o zaman devam edelim. Arkadaşlar yani çok da yirmi altı aboneye kalmıştık. yirmi altı aboneye gelmek bizim için bir şenlikti. Evet arkadaşlar, keşke her zaman diyoruz ki keşke her zaman o güne dönebilsek ama o güne maalesef dönemiyoruz. Evet arkadaşlar, çünkü böyle bir şey imkansız bir şeydir de ben şu şapkamı şuraya asacağım. Koyayım mı? Koy. Tamam. Hı, böyle konuşayım. Yani arkadaşlar bizim yirmi altı abonenin şenliği bizim için resmen dünyalar bizim için geldi. Artık otuzu geçeriz diye düşünüyorum. otuz bire geliriz herhalde. Çünkü arkadaşlar biz bence az kaldı. Ee, iki tane kalmış arkadaşlar gelmek için. Yani zaten on, e, onun yerine otuz geliyor. Neyse o zaman. Video çok kısa olmasın diye başka, e, başka konuşma videolarında soracaklarımızı şimdikine soracağız arkadaşlar.
Sizin tüm yorumlarınızı okuyamadığımız için özür dileriz. Çünkü çok az bir yorum gördük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok az gördük ve kameram biraz e, bozulmuş herhalde arkadaşlar. O yüzden dolayı yorumları buralara eskiden koyuyordum. Yani eskiden benim bir tane daha kanalım vardı ama sonra o kapatıldı. Evet arkadaşlar, yaşım tutmadığı için kapandı. Onun yerine biz de yeni bir kanal açtık. Aynen arkadaşlar, belki o kanalıma da artık video yükleyebilirim ama hiç yani yükleyeyim mi yüklemeyeyim mi diye de düşünüyorum. O zaman ve arkadaşlar yarın oruç bitiyor, yani Ramazan bitiyor. Arife günü videosu da gelecek arkadaşlar. Aynen öyle arkadaşlar. Ee, Ramazan bittiği için bir oruç falan gelmeyecek de onun dışında e, farklı şeyler gelebilir. Aynen arkadaşlar, çok da videolar hakkında bir şey söylemiyoruz. Çünkü size e, takipçilerime, takipçilerimize, e, yani takipçime, şu e, takipçilerime e, sürpriz olsun diye bazenleri söylemek istemiyoruz. Gerçekten arkadaşlar bu sadece çocuk konuşma videoları olacak. E, çıkacak artık bunlar da. Hiç kimse yapmadı diye düşünüyoruz. Yaptıysa da inşallah o da benim gibi yirmi altı abone ulaşabilir. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadar. Ben hiç konuşmadım. Arkadaşlar bir gün herhalde e, şöyle yasaklar kalkınca biliyorsunuz gibi koronavirüs var. Bizim burada da koronavirüs var ama biz test yapıyoruz. E, mesela biz şöyle bir arkadaşımızı da koyacaktık. Durun. Bir dakika. Fotoğrafını koyalım. Fotoğrafını koyma özelliğimiz var burada. Böyle bir minişti arkadaşlar ama korona çıkınca maalesef o video gitti arkadaşlar. Aslında onu koyacaktık arkadaşlar ama maalesef olmadı. Aynen öyle. Tanımayanlara tekrardan gösterelim. Böyle bir miniş. Ve arkadaşlar benim bugün yengem gelecek. O yüzden dolayı çok mutluyum. Ee, ismini söylemeyeceğim arkadaşlar. İsmini söylemeyeceğiz. İsmini istemiyordu yani. İstemez diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, keşke arkadaşımız da korona çıkmasaydı. Ee, korona çıkmasaydı olurdu belki. Bizim arkadaşlar burada e, vakalar e, yirmi bir. Neden? Çünkü burada e, Yemek almaya bile yasak var arkadaşlar. Bir gün duruyoruz. E, herkes yiyeceklerini alıyor. Sonra e, çok alıyorlar tabii. Sonra çok aldıktan sonra e, tam e, altı gün veya on gün kapanma oluyor. Kapandıktan sonra da bizim virüslerimiz azalıyor arkadaşlar. Ee, az var aslında bizim burada. yirmi bir bence az. Gerçek dünyada iki yüz kırk ikilerde herhalde. Aynen, çünkü ben pek bakmıyorum. Çünkü bizim insanlarla iletişimimiz yok. Sadece bize Sihirli Minişler T V'nin T V insan olduğu için insanlık yapıp bize koruyor. Evet, bir de onun kardeşi var arkadaşlar. Bizi kedi köpek sanıp ısırmaya çalışıyor. Ah, neyse düştü toka. Neyse. Ee, o yüzden dolayı Sihirli Minişler T V Belinay'da artık e, minişler, yani biz artık yukarı, yukarıya çıktık. Eskiden bu benim video çekme masamın masamdalardı arkadaşlar. Evet, video çekimleri olacakken de bir tane e, bir şeye koyuyordum. Ups. Bir tane böyle bir kutuya koyuyordum. Kutuda bekliyorlardı. Evet, kutuda bekliyorduk yani. Ve arkadaşlar e, bizim burada da korona olduğu için çok da fazla yaklaşmamaya çalışıyoruz. Mesela şöyle bir yaptığımızda hemen hemen hepimiz e, şey oluyor. Test yapıyorlar. Çünkü yan yana oturuyoruz. Evet, maalesef öyle ama korona azaldı, az olduğu için şenliklere girmiyoruz tabii ki de. Sadece video çekerken yirmi bir tane e, şey oluyor ama o kadar da şey oluyor ki yani korona çıktığı zaman aslında günde on gün bekleniyor insanlar dünyasında ama burada burada ise tam ona e, yirmi bir gün veya yirmi iki gün oluyor. Ve arkadaşlar birisi yanında öksürürse, mesela diyelim ki ışıkla öksürdü <coughs> dedi ve e, dediği anda hemen videodan çıkarılıyor ve e, hemen otuz altı gün e, ve yirmi bir gün e, evde hapis kalıyor. Öyle arkadaşlar, bu yasaklar bitince gerçekten de e, miniş alış miniş alma videoları gelecek ve mağazadaki olan çocuklara da çok fazla video çektiğimi göstermek istemiyorum. Belki bir takipçim ama olsun, yine de göstermek istemiyorum. Videoyu anılmak istemezler, istemezlerdir. Videomuz çok uzun oldu ve biraz da e, şey televizyonlardaki gibi oldu. Hatta yarın bir gün arkadaşlar minişler televizyonda gibi bir video çekebiliriz.
Neyse o zaman ve Brawl Stars videosu artık arkadaşlar gelecek. Neyse, abone olmayı ve like yazmayı ve sık tuşuna basmayı, yorumlar yazmayı da unutmayınız. Abone e, ve like atmayı da unutmayınız. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Muah. Diyeceğim şeyleri unuttum. Ah benim balık beyin arkadaşım. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Muah.